Arkadaşlar yine birlikteyiz. Şimdi İslami ilimler ile ilahiyat bölümlerinin karşısında şöyle parantez içinde MTOK yazıyor ve öğrenciler bunun ne anlama geldiğini, oralara kimlerin seçip yerleşeceğini soruyorlar. Ben de bu kafa karışıklığını gidermek için veya konuyu açıklığa kavuşturmak için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi bakınız, İslami ilimler örneğinden başlayalım. Hangi üniversitede olduğu önemli değil. Önemli olan şu, özel koşul ve açıklamalar. Burada özellikle şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. 153 nolu madde. 1, 22, 24, 152 bunlar olmak zorunda değil. Bunlar üniversitesine göre değişebilen koşullar. Yani sadece 153 nolu madde olabilir veya 1 ile 153 olabilir. Buraları ayrıyetten siz okursunuz. Fakat 153 nolu madde bizim kafamızı netleştirecek olan maddedir. Gelin isterseniz bir de ilahiyata bakalım. İlahiyat mtok. Bakınız. Burada yine 153 nolu maddeyi görüyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeden 153 nolu maddenin ne olduğunu, orada ne yazdığını görelim. Sayfa 465'e gidiyoruz arkadaşlar. Özel koşullarla ilgili maddelerin açıklamaları burada yer alıyor. Bakınız 153 ne diyor? Bu programa İmam Hatip Lisesi Hafızlık Projesi'nde öğrenim görenler ile İmam Hatip Lisesi mezunu olup hafızlık belgesine sahip olan ya da olacak adaylar öncelikli olarak yerleştirilecektir. Bu konuya lütfen dikkat edin. Paylaşımlarımıza tercih ile ilgili kafanızda beliren soru işaretini gidermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.